Herkese merhaba. M Q L beş Türkiye YouTube kanalımızın yeni videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte açık olan pozisyonların ertesi güne veya hafta sonuna taşınmaması olayını kodlama yaparak gerçekleştireceğiz. Sisteme belirtmiş olduğumuz saatte eğer herhangi bir açık pozisyonumuz varsa ilgili pozisyonu sistem otomatik olarak kapatacak. Eğer günlük kapama işlemlerine aktif olarak katılım kapalı durumda ise bu sefer hafta sonuna pozisyonuna girmeme adına işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Seçimsel olarak ister günlük kapama işlemlerini gerçekleştirecek robotumuz, eğer günlük kapama işlemlerini yapmıyor isek ve hafta sonuna girmesini istemiyorsak ilgili işlemlerimizin onların da yalın olarak kapatabilecek robotumuz. Hemen kodlamaya geçmeden önce nasıl bir yol izleyeceğimizi anlatayım sizlere. Tüm pozisyonları kapatacak bir fonksiyon yazacağız sizlerle birlikte. İlgili fonksiyonu çalıştırdığımız zaman açık olan tüm pozisyonlar otomatik olarak kapatılacak. Ardından local time değişkeni ile birlikte bir zaman verisi elde edeceğiz. O zaman verisine göre eğer günlük taşıma işlemlerine kapalı ise bizim robotumuz, belirlenen saatte ilgili günün saatinde var olan tüm açık pozisyonları kapatacak. Velev ki günlük taşımaya açık olup haftalık taşımaya kapalı ise de Cuma günü belirttiğimiz saatte açık olan tüm pozisyonlarımızı kapatarak hafta sonu riskine girmeyecek. Hemen kodlamamıza başlayalım. İlk olarak geçmiş dönemde gerçekleştirdiğimiz son ders olan Bollinger Bandlarla ilgili fonksiyonumuzu pasif hale getirelim. Ardından biz buraya bir tane fonksiyon tanımlaması yapacağız. Herhangi bir değer döndürmeyecek fonksiyonumuz. Tüm pozisyonları kapat şeklinde isim verdik ve köşeli parantezimizi de açtık. Buraya bir tane ctrade nesnesinden kapama oluşturuyoruz. Bu C-Trade nesnemiz bizim her türlü işlemi gerçekleştiren, yani alım, satım, pozisyonların revize edilmesi, kar al, zarar kes gibi işlemleri gerçekleştiren nesne. Trade ile ilgili, yani ticaret işlemiyle ilgili, emirlerle ilgili işlemleri gerçekleştiren nesnemiz. Biz kapama işlemini gerçekleştirirken bu nesneyi kullanacağız. Ve hemen bir for döngüsü oluşturuyorum buraya. Int i eşittir positions positions total özelliğinden yararlanacağım. Eksi bir diyorum. I büyük eşit sıfır olduğu zaman işlemleri gerçekleştir diyorum. İ'yi birer tane eksilt diyorum. Hemen bir kontrol edelim. For int i positions total eksi bir, i büyük eşit sıfır, i'yi birer tane azalt. Doğru. Herhangi bir sıkıntı yok. Ulong tipinden bir ticket yani bilet oluşturalım. Bu I D ilgili emrin eşsiz olarak oluşturulmuş I D'si. Position get double get ticket. Şuradan get ticket'ı seçeceğiz. Onu seçtik. Position get ticket ve i sıralamadaki sırasını alıyoruz. Hemen kapama işlemleriyle ilgili süreci yönetmek adına position close diyoruz ve eşsiz olarak oluşturulmuş ilgili emirin I D'sini sisteme göndertiyoruz. Evet, tüm pozisyonları kapat şeklinde bir şu anda fonksiyon oluşturduk. Burada ne yaptık, hemen size bunu ben özetleyeyim. C-Trade kapama şeklinde bir kapama işlemlerini gerçekleştirmek adına, daha doğrusu emirin sisteme iletilmesi amacıyla bir nesne oluşturduk. Ardından for int i for döngüsünü oluşturarak pozisyonumuz i position total eksi bir şeklinde bilgiyi aldık. İ büyük eşittir sıfır olduğu sürece bunu gerçekleştir dedik ve i'yi birer tane eksilt dedik. Yani pozisyon kalmayana kadar, açık pozisyon kalmayana kadar biz bu döngüyü devam ettireceğiz. Ulong bilet position get ticket i. İ'inci sıradaki pozisyonun ticket verisini, yani eşsiz I D'sine ulaştık ve kapama nesnesiyle sisteme emiri göndererek ilgili pozisyonu kapattık. Tüm pozisyonları kapat fonksiyonumuz bu şekilde oluşturuldu. Tüm pozisyonlarımızı kapatma işlemini gerçekleştirdikten sonra İlgili fonksiyon yazım işlemimize devam ediyoruz. Bu bizim açık olan tüm pozisyonlarımızı belirlenen saat dilimine geldiği zaman kapatmaya yarayacak. Hemen bir sonraki fonksiyonumuz olan void ertesi güne taşıma diyoruz. Yine herhangi bir değer döndürmeyen fonksiyon. Ertesi güne taşıma fonksiyonu çalıştırıldığı zaman eğer belirlenen saat dilimine, saat zaman aralığına gelmiş ise yukarıda yazmış olduğumuz tüm pozisyonları kapat fonksiyonunu çalıştırarak var olan tüm pozisyonları kapattıracak. Hemen değişkenlerimi tanımlıyorum. Datetime günün şu anı diyelim buna. Hemen time local'den veriyi çekelim. Günün şu anını aldık. String saatin dakikası diyoruz. Hemen saatin time to string günün şu anı virgül time minutes. Bu veriyi de bu şekilde çektik. Ardından pozisyonumuz var mı yok mu? Ona bakacağız. Int toplam pozisyon eşittir positions total. Buradan da o veriye ulaştık. Hemen if deyimini kullanacağız. Bizim if deyimiyle anlatmak istediğimiz veya anlamak istediğimiz olay şu. Açık pozisyon olacak ve belirlemiş olduğumuz saatte de pozisyonun kapamasının gerçekleştirilmesi sağlanacak. If deyimimizi kullandık. Hemen string substr özelliğiyle saatin dakikası virgül sıfır beş şeklindeki kısmı aldık. Ardından bunu büyük eşit dedik ve yirmi üç kırk beş şeklinde seçtik. Ve bağlacımızı kullandık. Toplam pozisyonumuz büyüktür sıfırsa çalışsın dedik. Ve hemen buradan Tüm pozisyonları kapat fonksiyonumuzu çalıştırdık. Bunu bu şekilde bir derleyelim bakalım. Evet, sorunsuz derlendi. Biz burada string substr ile bu komut yardımıyla saatin dakikasına çevirdiğimiz kısmın sıfır ile beşinci aralığını alıyoruz. Yani bir parça alıyoruz buradan. Şu aralık diyelim artık buna. Görüldüğü gibi bu aralık bir, iki, üç, dört, beş tane karakterden oluşturuyor, oluşuyor. Bu beş karakterin büyük eşittir yirmi üç kırk beşten olması halinde çalıştırılacak işlemleri de buraya yazıyoruz. Şu anda saatimiz yirmi üç kırk beşi gösterdiği an pozisyonlarımız kapatılacak. Eğer açık pozisyonumuz var ise. Bunu da şimdi hemen şuradan Bollinger Bandlarıyla ilgili işlemlerde görelim. Bollinger Bandlarını aktif hale getirelim. Kar durumu nedir? Kapalı kalsın ve bizim pozisyonlarımız açık bir şekilde devam etsin ve yirmi üç kırk beşte otomatik olarak sistem tarafından kapatılsın. Hemen yazmış olduğumuz kodların backtestini yapalım. Açılan pozisyonların yirmi üç kırk beşte kapanması gerekiyor. Hemen bir deneyelim bakalım ne olacak. Şu an en hızlıya getirdim. Saat yirmi üç kırk beşi geçti. Evet, kapatmadı. Mantıksal bir sıkıntımız olabilir. Hemen kodlarımıza geri dönüyorum. Ertesi güne taşıma on tick. Ertesi güne taşımayı burada işlem açıksa kontrol ediyor. İşlem saatleri dışındayız. Evet, sıkıntımız şurada. Ertesi güne taşıma olayını işlem saatleri dışarısındayız denilen kod bloğunun arasına da yazmamız gerekiyor ki işlem saatleri dışarısında olduğumuz zaman da ertesi güne taşıyıp taşımama kararını verebilsin. Hemen bunu deniyoruz. yirmi üç kırk beşte bunun pozisyonları kapatmasını umuyoruz. Bekliyoruz. Evet, kapattı. Görüldüğü gibi. Hemen geçmişe bakalım. dokuz otuz dokuzda açılanlar yirmi üç kırk beşte kapatılmış durumda. Evet, kodumuz çalışıyor. Şu an itibariyle bizim pozisyonlara girdiğimiz durumda belirttiğimiz saatte pozisyonlarımızı sistemimiz otomatik olarak kapatıyor. İşlem saatleri dışındayız altına atma sebebimiz de biz robotumuzu yazarken belirli işlem saatleri içerisinde e, pozisyon almasını veya sinyal kovalamasını istemiş idik. Ve ertesi güne taşıma ile ilgili işlemi sadece işlem saatleri altına yazdığımızda bu fonksiyon çalışmıyor idi. Biz de bunu işlem saatleri dışındayız mesajını verdiğimiz kod bloğu içerisine yazarak o saatler arasında da çalışmasını sağladık. Ertesi güne kapama işlemlerini gerçekleştirdikten sonra şimdi ertesi gün değil de hafta sonu kapama işlemlerini gerçekleştirelim. Yani bizim robotumuz ertesi gün değil de cuma günleri belirttiğimiz saatte pozisyonları kapatsın. Ertesi gün taşıma ile ilgili fonksiyonumuzu pasif konuma getirdik. Hemen şuradaki işlemlerimizi gerçekleştirmek adına yine void türünden, daha doğrusu değer döndürmeyecek türden bir fonksiyon tanımlamaya başlayalım. Ertesi haftaya taşıma diyelim bu sefer fonksiyonumuzun ismine. Buradan hemen bilgilerimizi alacağız. Şuradan M Q L datetime nesnesinden hangi gün şeklinde bir tanım yapıyoruz. Datetime zamanlama diyelim. Time G M T hangi gün diyoruz. Ardından datetime zaman sonu diyelim. String to time. String'den zamana dönüştürme işlemini gerçekleştireceğiz. Time to string diyoruz. Bu sefer de zamandan string'e dönüştürme işlemini yapacağız. Zamanlamayı alıyoruz. Time date diyoruz. Artı diyoruz. Boşluk. Pozisyon kapama saatimiz yirmi bir olsun. Parantezimizi kapatıp aşağı iniyoruz. Hemen if her türlü işlemde karşımıza çıkıyor. Daha önce de demiştim. Hangi gün nokta day of week, yani haftanın günü şeklinde seçiyoruz bunu. Eşittir eşittir diyoruz. Ardından enum şeklinde belirttiğimiz day of week özelliğinden faydalanıyoruz. Friday bildiğimiz üzere Cuma, Cuma günü ve bizim zamanlamamız büyük eşittir diyoruz. Zaman sonu diyoruz.
If ile kontrolümüzü gerçekleştirdik. Tüm pozisyonları kapat fonksiyonumuzu da çalıştırdık. Bunu bu haliyle bir derleyelim bakalım ne olacak. Evet, ertesi haftaya taşıma fonksiyonu şu anda çalışıyor. Bunu Bollinger Band'ının altına ertesi haftaya taşıma şeklinde ekleyelim. İşlem saatleri dışarısındaki kısma da ertesi haftaya taşıma diyelim ve kodun içeriğine dönelim. Biz burada M Q L date time şeklinde bir hangi gün değişkenini tanımladık. Date time zamanlamayla hangi günü alacağımızı çektik. Zaman sonumuz ne zaman? Yani Friday saat kaçta? Yani Cuma günü saat kaçta bizim pozisyonumuz kapanacak? Onu sorgulatmak adına bilgiyi çektik. Ve hangi günün day of week özelliğinden faydalanarak Friday olmasını istedik. Yani Cuma günü olacak. Ve zamanlamamız da zaman sonundan büyük olacak. Yani ilgili süre dolmuş olacak. Bu aşamaya geldiği zaman da tüm pozisyonları kapat fonksiyonunu çalıştırarak açık olan tüm pozisyonlarımızı kapalı konuma getirdik. Hemen bir deneyelim bakalım şu anda robotumuz çalışacak mı? Pozisyon açmasını ve Cuma günü kapatmasını isteyeceğiz. Bu dördünde işlemlere girdi. Şu an hala dördü, beşi, salı gününde şu anda, altısı çarşamba gününde, yedisi perşembe gününde, sekizi cuma. Akşam saatlerine doğru yavaşlatacağım ve pozisyonun kapanıp kapanmadığını göreceğiz. Evet, görüldüğü gibi ayın dördünde açmış olduğumuz pozisyonlar, indiriyorum aşağıya. Ayın sekizinde saat yirmi birde kapandı. Fonksiyonumuz çalışıyor şu anda. Ayın on birinde açılan pozisyon. Hemen devam ettirelim bakalım. Ayın kaçında kapanacak? Şu an devam ediyor. on ikisi oldu. on üç oldu. on dördü oldu. Ve on beşi saat yirmi birde kapanmasını bekliyoruz. Evet, kapandı. Görüldüğü gibi kodumuz şu anda çalışıyor.
Haftanın cuma gününden belirttiğimiz saati doldurduğu an pozisyonlarımızı sistem otomatik olarak kapatıyor. Bugünkü yazmış olduğumuz kod ne işe yarayacak? Yazmış olduğumuz robotun belirli saatlerde işlemleri kapatmasını ve ertesi güne swap komisyonu ödememek adına işlemleri durdurmasını sağlayacak. Aynı zamanda hafta sonu riskini robotumuz kendisi hesaplayarak Cuma günü belirtmiş olduğumuz saatte işlemleri kapatacak. Evet, bugünkü dersimizde sizlerle birlikte M Q L beşte işlemlerin ertesi güne aktarılıp aktarılmamasının nasıl yapılacağını ve haftanın son işlem günü olan Cuma gününde belirttiğimiz saatte pozisyonlarımızı nasıl kapatacağımızın kodlamasını gördük. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.